Sevgili seyircilerimiz, Kütahya'nın termal turizmde iddialı ilçesi Simav'da Eynal Kaplıcaları İşletme Müdürü Cemil Baybuk, karavan turizminin her geçen gün yaygınlaşmasının kendilerini memnun ettiğini bildirdi.
Bir şeyler yaptı.
İşte bizim yaşantı konuşmamız icap ederse yani şey değil. Yaşantı bir evdeki bir aile yaşantı. Burada işte banyomuz, tuvaletlerimiz var.
Huzur duyuyorum. Bu sakinlik bende biraz bu kaplıca sevdası var. Ben biraz bolluyum.
Oldu. Ya, yanaşayım.
Tamam.
Yani karavanlar geldi gitti derken tamam.
Oldu. Tamam, araba hazırım ben. Tamam, ben hazırım. Bana haber verin öbür tarafa.
Tamam. Tamam.
Olabilir tabii. Yani insanlar da fikir sahibi olsun.
O zaman benim çıkmama gerek yok herhalde. O canlı oldu.
Yok yok, kalsın o herhalde oraya Oraya mı?
Burayı mı çekecek benim? Benim bu.
Oraya. Şimdi aracımız 2+1 özellikli bir araç. Yani iki yolcu ve sürücü özellikli. Webasto mazotlu ısıtma sobası, uydu anteni, bütün dünya kanallarını otomatik olarak izleyen ve yönünü bulabilen bir sistem. 200 litre temiz su kullanma tankı olan bir sistem. Ayrıca 100 litre atık pis su deposu. İşte onun dışında aydınlatmalar vesaire güneş panelleriyle sağlanıyor. Güneşten elektrik üretiyor. Ayrıca invertörler sayesinde de bu enerjiyi 220'ye dönüştürüyor. Yani araçta küçük el aletlerini kullanma imkanınız da mevcut. Böyle bir araç.
Yani ülkede Ege farklı, Ege'de İzmir farklı, güzel. İşte diyelim dünyada 7 harikasından biri olan Nemrut'taki güneşin batışını burada görebiliyorsunuz.
Nereden görebiliyorsunuz?
Bizim ikimiz Egeli. Yani bu karavan camiasında biz Egeli olarak tanınıyoruz. Gezi anıları genellikle eşim yazıyor. İşte fotoğrafta ben yardımcı oluyorum.
Genelde de Gezen Bilir adlı
güzel yurdumuzda gezdiğimiz yerleri işte mümkün olduğunca karavan camiasına ve diğer insanlarımıza hem güzel yönlerini bazen de tenkit edilecek şeyleri de yansıtmaya uğraşıyor. Onları da yazıyor.
Salıya kadar buradayız.
Bu Esentepe'nin dibinde bir kayalık vardı. Oraya giderdik.
Şöyle döner.
Bir defa orada.
Yok yok yok.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Karavancılar da bedava çay hükümet gidiyor da.
Hayır, bedava olmasın değil.
Ev çok sevdim.
Ben Balıkesir Erdek'ten geliyorum. Çok çok memnun oldum. Çünkü ben Türkiye'nin her tarafını gezdim. Fakat Simav çok çok ayrı bir şey. Şu güzelim parkla artı kaplıcasıyla çok güzel.
Valla 8 karavanız şu anda ama işte biz yerel yönetimlerden, belediye başkanlardan istediğimiz şu. Eğer ki bizlere karavancılara buralardan bir yer sağladıkları zaman biz buraya karavan turizmini fazlasıyla getiririz. Festivaller düzenleriz, festival yaparız.
Aydın Kamp Karavan Derneği başkanıyım. Aydın'dan geldik. Çok yakın bir ilçe olmasına rağmen Simav'ı hiç görmemiştik. Termal zenginliğiyle, halkının güler yüzüyle, organik tarım üretimiyle eşsiz bir belde. Bütün dostlarıma, karavan sever arkadaşlarıma, federasyonumuzdaki tavsiyelerde bulunacağız. Hatta yurt dışındaki karavancı dostlarımıza da, yabancı dostlarımıza da platformlarımızda buradan bahsedeceğiz.